Biraz e-ihracat konuşacağız. E-İhracat Türkiye e, kurucusu Mert Tanciğer bizimle beraber. Mert Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, selamlar, nasılsınız?
Çok teşekkürler, İyiyiz diyelim. Ee, sizler de iyisiniz umarım. Şimdi e-ihracat e, nasıl gidiyor? Hani belki oradaki e, dinamikleri bize anlatarak e, ne kadar hani iyi olup olmadığınızı da e, paylaşabilirsiniz. Çünkü hani pek çok sektörün aslında zorlu bir süreçten geçtiği ve e, e-ihracat tarafında da Çin'le rekabet etmemiz e, gereken bir süreçten geçerken son dinamikler nasıl acaba?
Şimdi e-ihracat Türkiye'de aslında iki bin on dokuz senesinde hızlı bir şekilde başladı ve her yıl kendisine yüzde kırk ile yüzde doksan arası rakamlar koyarak ki iki bin yirmi dörtte dört nokta sekiz e, milyar dolarla e, başladık. E, şu anda iki bin yirmi dördü altı nokta üç milyar dolarla kapadık. E, ve şu anda iki bin yirmi beşi on bir milyar dolar, e, ihracatla kapatıyoruz ve, e, tabii ki buna Amazon'un teşvikleri ve bunun gibi büyük pazar yerlerinin reklam teşviklerini de koyduğumuz zaman aslında Türkiye'de e-ihracatçı mutlu. Tabii ki dolar daha da yüksek olursa daha iyi değil mi bizim için? Çok daha iyi. Ama, e, şu anda biz e-ihracatta ciddi bir yükseliş ivmesi görüyoruz. Çünkü Türkiye'deki kurumsalların, büyük holdinglerin çoğu şu anda sektörün içine girmiş vaziyette.
Evet, şimdi e, programımızın editörü Ufuk e, bizimle, Ufuk Olgun bir e, veri paylaştı. E, Ticaret Bakanlığı'nın hedefinin sekiz milyar dolar olduğunu söyledi. Dolayısıyla biraz önce sizin vermiş olduğunuz e, rakam on bir milyar dolar, hedefin üzerine çıkmayı başardık mı oluyor?
Başardık. Çünkü, e, zaten şu andaki verilerde şu anda, e, dokuzuncu ayın ihracatları gidiyor. Şu anda zaten on milyar dolara, e, yaklaşmış vaziyetteyiz.
Evet, biraz önce bahsettiğiniz e, Amazon'un teşvikleri, bunları biraz açabilir misiniz? Tam olarak hani nasıl e, dinamikler bizi şu an itibariyle yıl daha kapanmadan bu yılın hedefinin üzerine taşıdı acaba?
Şimdi aslında Türkiye'de iki türlü e-ihracat var. Biri B iki B olarak konteyner bazında online ile bir şekilde, e, temas edip satmak. Bir de son tüketiciye satmak. Online pazar yerleri ile birlikte son tüketiciye satmak. Şimdi aslında artık şirketler büyük müşterileri bulmak yerine online pazar yerlerinde, dünyadaki online pazar yerlerinin hepsi belli. Buralarda yirmi otuz tane büyük satıcıyla anlaşarak aslında orada yirmi otuz büyük satıcıya, e, acentası gibi, distribütörü gibi, e, oradaki satıcısı gibi ürün veriyorlar. Onlar online'da satıyor. Yani bir şirket ortalama yirmi otuz tane büyük satıcıyla o ülkedeki pazar yerinde çok büyük satışlar yapıyor.
Evet. Peki yani şimdi tabii e-ihracat deyince genel olarak biraz böyle Çin akıllara geliyor. Dolayısıyla hani orada Çin'le rekabet edebilmek nasıl bir süreç işliyor Türkiye adına? İşte aslında hani kur tarafındaki gelişmelere dikkat çektiniz ama ne der, ne, ne söylersiniz?
Amerika'daki rafların yüzde sekseninde Çin malı var. Sadece yüzde birinde Türk malı var. Ama şu anda bu rakam yüzde bir buçuklara doğru çok kısa sürede ilerledi ki ihracatta doların istenen seviyede olmamasına rağmen bu büyüme oldu. Bu da tabii ki e, oradaki büyük oyuncular Walmart, Amazon ve bunun gibi büyük pazar yerleri sayesinde oldu. Evet, orada mallarımız satıyor ama orada satmadığı zaman da raflara iniyor. Yani siz Walmart'ın online pazar yerinde satarken Walmart bir şekilde sizi artık e, kendi raflarına da koyuyor ve parakende raflarına Türk malları yoğun bir şekilde girmeye başladı. Çin evet çok büyük bir oyuncu ama çok büyük bir oyuncu var diye de Türkiye'de e, bir şekilde durmamamız lazım. E, biz orada doların da istenen seviyeye gelmesiyle çok inanılmaz bir ivme yakalayacağız. Belki seneye bugün yirmi milyar dolar e-ihracat e, rakamlarını konuşuyor olacağız diye düşünüyorum.
Peki şimdi Amerika'dan hani Çin örneğini, raflardaki o Çin ürünlerine olan talepten bahsettiniz ama diğer taraftan biz e-ihracat yaparken acaba hangi ülkeleri daha çok hedef alıyoruz? Hangi sektörler orada daha fazla Türk ürünlerini acaba öne çıkarıyor, daha rağbet ediliyor?
Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı ülkeler, e-ihracat anlamında söylüyorum. Arap ülkeleri, İngiltere, Almanya ve Amerika, Kanada. Yani bu büyük tüketici ülkelere aslında biz daha çok e-ihracat yapıyoruz. Çünkü orada online alışveriş çok daha yüksek seviyede.
Evet. Peki, şimdi bir taraftan da tabii ki şöyle bir yapanlar, yani kurumsal şirketler var, bir taraftan bireylerin de bunu yaptığını biliyoruz. Oradaki dinamikler nasıl şekilleniyor acaba?
Türkiye'de yetmiş bin tane e, firma diyelim buna, yetmiş bin kişi E-ihracat. Yani YouTube'dan da para kazanan var, farklı online mecralardan da para kazanıp Türkiye'ye para getirenler var. Tabii iki yüz tane Türkiye'nin en büyük şirketi şu anda Amerika'da online pazar yerlerinde satışa başlamış durumda. İşte bu e-ihracatı bu kadar yükselten e, unsur. Tabii bunun yanında on binden fazla şirket var ve altmış bine yakın da bireysel var. Yurt dışında online'dan para kazanıp Türkiye'de hayatını sürdüren. Ve biz e-ihracat Türkiye olarak şunu hedefliyoruz. Neden bu rakam yedi yüz bin olmasın? Bu yedi yüz bin olduğu zaman işte biz o zaman Çin'le yavaş yavaş rekabet etmeye başlıyor duruma geliyoruz.
Evet, bu arada hani e, kurda istenilen seviyeler olursa önümüzdeki yıl elli milyar dolarlardan bahsedebiliriz dediniz ama şu an itibariyle hani verilen mesajlar ekonomi yönetiminden kurda e, herhangi bir şekilde hani bir farklılık oluşmayacağına dair. Çünkü enflasyonu Merkez Bankası e, kontrol altına almaya devam ediyor, çalışıyor ve işte bunun e, neticesinde de buna yardımcı olabilmek için biz T L'deki biraz reel değerlenmeyi takip ediyoruz. Dolayısıyla orada e, sizin beklentiniz e, nasıl şekilleniyor kur açısından bakınca? Yani gerçekçi buluyor musunuz gerçekten de kurun e, biraz daha yukarı gitmesini?
Bu bence biraz daha yukarı gidecek. Piyasanın gerçekleri bu. Zaten yurt dışındaki e, büyük bankaların da bu anlamdaki beklentilerini hepimiz biliyoruz. Basına açıklıyorlar bunları. Ben şu şekilde yaklaşıyorum buna. Şu anda eğer kur bu seviyede olacak deniyorsa, yani demek ki yüzde yirmi, yüzde otuz yukarıya yıl bazında, on iki ay bazında gidecek diye düşünüyorum. Hep böyle olmuştur. Ama e, ekonomi yönetimi de e, ekonominin dinamiği olan KOBİ'lere, fabrikalara, sanayilere ve odalara sessiz kayıtsız kalamaz. Ben on iki ay içerisinde yüzde yirmi otuz üzerine koyacağını düşünüyorum. Bu işler hesapla olmuyor. Bir anda beklenmedik durumlarda zaten doların hep son on iki yılda Türkiye'de pik yaptığını görüyorsunuz.
Evet. Peki yani şimdi hani Çin e, büyük bir rekabet unsuru dediniz ama hani sadece Çin var diye biz rekabet etmeyecek miyiz deyip orada da yine kur vurgusu yaptığınız için şunu merak ediyorum. Rekabet etmek için en büyük kriter kur mu? E, yeterli oluyor mu yoksa başka dinamiklere ihtiyaç var mı acaba Türkiye'nin e-ihracat e, dinamiklerini biraz daha canlandırabilmek için?
Şimdi Türkiye'de üç dört tane sektör var ki e-ihracatta bizim mihenk taşımız. Bunlar e, el emeği ürünler, bunlar züccaciye, ev tekstili, e, kozmetik ürünler. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. E, biz E-İhracat Türkiye olarak yaptığımız çalışmalarda bu riskleri anlatıyoruz ama Türkiye'deki insanlar çok cesur. Yani biz ne kadar da hesap yapsak şunu diyorlar: bizim ürünümüz kaliteli, biz burada mücadele edeceğiz. Ha, dolar çıkarsa bu da bizim lehimize olsun anlamında Türkiye'de bir anlayış var. Mesela dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir anlayışla kimseyi ticarete başlatamazsınız. Ama Türkiye'de deniyor ki hayır ben başaracağım. Türkiye'de böyle bir e, dinamik ihracatçı yapısı var.
Evet. Son olarak şunu sorayım, az vaktimiz kaldı ama yapay zeka e, uygulamaları sizin işinizi kolaylaştırıyor mu, zorlaştırıyor mu? Orada rekabeti nasıl şekillendiriyor?
Bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Yani biz her zaman şunu söylüyoruz. Türkiye'de bütün şirketler, bireyler dijitalleşmeli. Bu çok çok önemli. Bizim dijitalleşmemizdeki en büyük faktör de aslında yapay zeka. Bu çok iyi bir baston oldu bizim bu yürüdüğümüz yolda. Ee, kesinlikle biz şirketlere dijitalleşme adına verdiğimiz eğitimler, yol haritaları, burada devamlı yapay zekayı ön plana çıkartıp en doğru şekilde nasıl kullanırızı hep e, devamlı anlatıyoruz. Biz bunu üç senedir anlatıyoruz ve size şöyle söyleyeyim. Amazon'da, Walmart'ta, Amerika'daki o büyük pazar yerlerine satarken bile yaşadığınız bir konuda bile yapay zeka yazdığınızda inanılmaz güzel e, sonuç alıcı briefler alıyorsunuz ve e, birazcık böyle kısa yollar gösteriliyor orada diyebilirim.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. E-İhracat Türkiye kurucusu Mert Tanciğer bizimleydi. Fokus'un böylelikle sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.